Cevizin yeşil kabuğunun faydaları Ceviz,
Nelerdir? ağaçta yetişen yemişlerden biridir. Bizim en sık gördüğümüz hali, kahverengi kabuklu hali olsa da, aslında bu kabuğun üzerinde, yeşil bir kabuğu daha bulunmaktadır.
Cevizin yeşil kabuğunun faydaları ise geçmiş
dönemlerden günümüze kadar kullanılmış ve olumlu etki gösteren faydalar olmuştur.
Cevizin yeşil kabuğunun
faydaları açısından kullanılması için, öncelikle cevizin ağaçtan toplandıktan sonra, yeşil kabuklarının ayıklanması ve kullanılması gerekir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken, bu dış yeşil kabuk boya veren bir yapıya sahip olduğundan ellerinizi boyadan korumaktır. Aksi halde bütün eliniz kahverengi olabilir ve cevizin verdiği bu boyanın geçmesi biraz zaman alır.
Cevizin yeşil kabuğunun
faydalarına baktığımız zaman, karşımıza iki faydası çıkmaktadır. Bunlardan biri saç, diğeri ise cilde faydasıdır.
Cevizin yeşil kabuğunun Cevizin yeşil kabuğunun
saça faydaları. faydaları arasında ilk olarak, saça faydası karşımıza çıkar. Eski çağlardan bu yana, saç bakımında yaygın olarak kullanılmış olan cevizin yeşil kabuğu, doğal bir saç boyası görevi görmüştür. Gerek saçları koyu kahverengi rengine boyamak, gerekse saçlara bakım yapmak için, eskiden beri kullanılan cevizin yeşil dış kabuğu, saçlar için en doğal boyadır.
Eğer
kozmetik boyalardan uzak durmak istiyorsanız ve en önemlisi de saçlarınızı koyu kahverengi gibi bir renge boyamak istiyorsanız, cevizin yeşil kabuğunu kullanabilirsiniz.
Cevizin yeşil kabuğu ile
saçlarınızı boyamak için bir litre kadar suyun içerisinde, on beş tane yeşil kabuğu kaynatın ve macunumsu bir kıvam elde edin. Sonrasında teninize değdirmeden, saçınıza sürün ve bir süre bekleyin. Ardından yıkayın ve sonucunda saçlarınızın nasıl koyu bir renge döndüğünü görün.
Eğer cevizin yeşil kabuğuyla
saça bakım yapmak ve saç dökülmesini engellemek isterseniz de, yukarıda verdiğimiz kıvamı elde ettikten sonra, içerisine badem yağı, Hindistan cevizi yağı gibi doğal bakım yağları ekleyip, saçlarınıza sürebilirsiniz. Ancak yine saç renginizin koyulaşacağını unutmayın.
Cevizin yeşil kabuğunun Cevizin yeşil kabuğunun
cilde faydaları. cilde faydaları da yine saça olanları gibi eski dönemlerden beri kullanılmıştır.
Eğer yüzünüzde lekeler ve sivilce izleri varsa cevizin yeşil kabuğundan
suyunu çıkarıp bunu lekeli bölgeye bir pamuk yardımıyla sürün. Biraz bekletip yıkayın. Düzenli kullanımda lekeleri tedavi ettiği bilinen bu bakım cildinizi boyayacaktır. Bunu göze alıyorsanız bu bakımı denemelisiniz.
Bakımı yaparken
de tüm yüzünüze değil sadece lekenin üzerine minicik dokundurmak suretiyle uygulamanız yararınıza olacaktır.
Cevizin yeşil kabuğunun Cevizin yeşil kabuğunun faydaları
tırnaklara faydası. arasında tırnaklara olan faydası da yer almaktadır.
Bu faydası
da tıpkı diğerleri gibi eski çağlardan beri kullanılmıştır. Tırnakları beslediği ve güçlendirdiği bilinen bu dış kabuk, el ve ayak tırnaklara uygulanabilir. Ancak yine boya vereceğinden bunu göze almak gerekir. Hatta el ve ayak tırnaklara boya vermesi nedeniyle eskiler tarafından kına gibi de kullanılmıştır.
Cevizin yeşil kabuğu faydaları.
Cevizin yeşil kabuğu zararları, cevizin yeşil kabuğu hakkında bilmeniz gerekenler.
Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.